Merhaba. Bize bir A matrisi verilmiş. A matrisi üçe üç bir matris ve bunun tersini bulmamızı istiyor. Bir matrisin tersini bulmak istediğimizde metotlar var farklı farklı. Biz bu örnekte sizinle satır işlemlerini kullanalım veya başka bir deyişle Gauss-Jordan indirgeme metodunu kullanalım. Temel olarak mantığımız şu şekilde işleyecek. Biz A matrisinin yanına birim matrisi koyacağız. Satır işlemleri uygulayacağız. Satır işlemlerini uyguladıkça A matrisini birim matrise çevirmeye çalışacağız ve çevirdiğimiz zaman tersi varsa matrisin dönüşecektir. Aynı satır işlemlerinden etkilenen birim matris sağdaki birim matriste A'nın tersine dönüşecektir. Buradan da A'nın tersini çıkartacağız. Hadi başlayalım. Şu şekilde başlıyorum. bir, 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 iki, iki, bir, iki, üç. A matrisini yerleştirdim. Hemen yanına birim matrisi koyuyorum. bir, sıfır, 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 bir, sıfır ve sıfır, sıfır, bir şeklinde birim matrisi koydum. Şimdi değerli arkadaşlar, sol üst köşede, çünkü biz burada sol tarafı birim matrise çevireceğimiz için nihai hedefimiz şunu elde etmek. bir, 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 sıfır, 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 sıfır. Yani sol tarafta birim matrisi elde edeceğiz. Aynı zamanda bu indirgenmiş eşelon form oluyor. Ben burada bir elde etmek istiyorum ve zaten hali hazırda burada birim var. Bu bir benim için güzel. Ben buna pivot eleman diyorum. Yani ben demiyorum, pivot eleman deniyor. Birinci satır ve birinci sütuna ait pivot eleman bu bir. Biz bu biri kullanarak altındaki diğer birleri yok etmek istiyoruz. Sıfırlamak istiyoruz. Bunun için satır işlemleri öngöreceğiz. Şöyle yapalım. Tabii tek tek buradan birden biri çıkarıp iş bitmiyor. Bütün satırları birbirinden çıkarabiliyoruz ya da toplayabiliyoruz. O yüzden şunu yapalım. Satır ikiden satır biri çıkaralım ve sonucu satır ikiye yazalım. Hadi başlayalım. Satır ikiden satır biri çıkartacağım. Bu işlemde değişen, arkadaşlar değişen işlemler her zaman burasıdır. Değişen satırlar. Demek ki bizim ikinci satırımız değişecek. Birinci satırda bir değişiklik olmayacak. Sol tarafta olmadığı gibi sağ tarafta da olmayacak.
Geldik ikinci satırın nasıl değiştiğine. Birinci satırı çıkarıyoruz arkadaşlar. Hem de bir katını. Birden bir çıktı sıfır. ikiden bir çıktı bir. ikiden bir çıktı bir. sıfırdan bir çıktı eksi bir. birden sıfır çıktı sıfır, daha doğrusu bir. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Üçüncü satırda da bir değişikliğimiz yok şu aşamada. Peki. Şimdi hedeflerimizi tekrar gözden geçirelim. Buradaki pivot elemanımız duruyor. Altındaki sıfır okeylendi. Bir alttaki sıfıra şimdi ihtiyacımız var. Şu arkadaşı sıfırlamak istiyoruz. Yeni bir satır işlemi öngörelim. O satır işlemi de şu olabilir. Üçüncü satırdan birinci satırı çıkaracağız. Ve bunu üçüncü satırın yerine yazacağız. Şimdi burada pivot eleman olmadıktan sonra yaptığımız satır işlemleri fazla mana ifade etmeyecek. Pivot eleman üzerinden gideceğiz sürekli. Hadi yapalım. Dikkat ederseniz burada da yine hangi satırın değişeceğini göreceğiz. Üçüncü satır. O halde biz birinci ve ikinci satırları aynen kopyalayacağız. bir, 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 sıfır, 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 bir, bir, eksi bir, bir, sıfır. Geldik üçüncü satıra. Üçüncü satırdan birinci satırı çıkartacağımızı söylüyoruz. birden bir çıktı, sıfır. ikiden bir çıktı, bir. üçten bir çıktı, iki. sıfırdan bir çıktı, sıfırdan bir çıktı, eksi bir. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır. birden sıfır çıktı, bir. Bu şekilde buraya kadar geldik. Şimdi değerli arkadaşlar, hedeflerimi kontrol ediyorum. Buradaki pivot elemanım tamamlandı. Altını da sıfırladım. Şimdi geldi burada bir pivot eleman elde etmeye. Bakın burada pivot eleman hali hazırda var. Bu güzel bir şey. Bunun üssü de sıfır olacak, altı da sıfır olacak. Ama üsse doğru henüz gitmek için erken. Aşağı gitmeye çalışmalıyız. Bunun için teklifim şu. Üçüncü satırdan ikinci satırı çıkaralım. Üçüncü satırdan ikinci satırı çıkaralım ve üçüncü satırın yerine yazalım. Bakalım ne oluyor. Etkilenecek olan üçüncü satır. Ee, evet, yapıyorum. bir, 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 sıfır, sıfır. İkinci satırı bıraktım. Eksi bir, bir, sıfır. Üçüncü satırdaki işlemler neydi? Üçüncü satırdan ikiyi çıkartacaktık. sıfır. birden bir çıktı sıfır. ikiden bir çıktı bir. Biraz kolay bir işlem seçtim, itiraf ediyorum. Böylece daha rahat görelim diye. Eksi birden eksi bir çıkınca burası sıfır oluyor. sıfırdan bir çıktı eksi bir. birden sıfır çıktı bir. Evet, pivot kontrolü yapıyoruz. Buradaki pivot elemanım tamamlandı ve aşağısı sıfırlandı. Buradaki pivot elemanım tamamlandı ve aşağısı sıfırlandı. Artık ikinci burada da bir pivotum var ve burada da bir pivotum var. Diğer videoları izleyen arkadaşlar bilecekler ki bu aslında Gauss yok etme metodundaki satır eşelon form ama indirgenmiş değil. Fakat matris tersi bulurken indirgeme de yapmamız lazım. Bunun için artık tekrar şu hedefimize, hedef matrisimize bakarsak bu pivot elemanların üstlerini sıfırladığımızı görüyorsunuz, göreceksiniz. İsterseniz buradan başlayalım. İsterseniz buradan başlayalım. Genelde e, kural üçten ikiden ikiye doğru gitmektir. Yani ne yapacağız biliyor musunuz? Anlatayım kısaca. Buradaki biri kullanacağız. Kimi sıfırlamak için? Buradaki biri sıfırlamak için. Tabii bunu yaparken eleman bazında gidemediğimiz için satır bazında gidiyoruz. Yani şunu yapmak istiyorum. İkinci satırdan üçüncü satırı çıkartacağım ve bunu ikinci satırın yerine yazacağım. Sürekli şunu söylüyorum. Kim değişiyor? Bunu çünkü matrisin neresini aynen bırakacağımı, neresini de değiştireceğimi görmek için bunu sürekli söylüyorum. Burada dikkat ederseniz ikinci satır değişecek. Birinci satırı aynen yazabilirim. bir, bir, bir. Daha hiç birinci satıra değişiklik yapmadık. bir, sıfır, sıfır. Onun da vakti gelecek. İkinci satır nasıl değişiyor? İkinci satırdan üçü çıkartıyorum. sıfır eksi sıfır burası değişmedi. bir eksi sıfır burası değişmedi. Özür dilerim, bir. bir eksi bir sıfır. ikiden üçü çıkarttım. Eksi bir eksi sıfır burası eksi bir. bir eksi eksi bir burası iki oldu. Dikkat edin. sıfır eksi bir burası da eksi bir oldu. ikiden üçü çıkarttım. üç aynen korundu. sıfır, sıfır, bir, sıfır, eksi bir, bir.
Lineer cebirde bu işlemler hata yapmaya her zaman çok müsait yerler. Umarım ben şu ana kadar yapmamışımdır. Ama size de tavsiyem çok dikkatli olmanız her seferinde. Bakınız arkadaşlar, bu pivotun üstünü sıfırlamaya çalışıyoruz. Şuradaki gibi. Burada hala bir birimiz var. Bu birden kurtulmak istiyoruz tabii ki. O yüzden birinci satırdan üçüncü satırı çıkarıp birinci satıra yazıyoruz. İlk defa birinci satırda değişiklik öngörüyoruz şu an. birden üçü çıkarıyorum. bir eksi sıfır bir. bir eksi sıfır bir. bir eksi bir sıfır. bir eksi sıfır bir. sıfır eksi eksi bir artı bir yapar. sıfır eksi bir eksi bir yapar. Birinci satırda ne yapmış olduk? İlk işlemimizi yapmış olduk. Eksi bir, iki, eksi bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, eksi bir, bir. Dikkat ederseniz sadece birinci satırı değiştirdik. Değerli arkadaşlar, hedef matrisimizden çok az bir uzaklığımız kaldı. O da artık şuradaki biri yok etmek. Bunun için yapacağımız işlem, artık üçüncü satırı kullanarak bunu yok edemezsin. Sen bu elemanı sıfırlamak istiyorsan bu ikinci satırı kullanacaksın. Yani birinci satırdan çıkarıyorum kimi? İkinci satırı çıkarıyorum. Ve bunu birinci satırın yerine yazıyorum. Biraz kaydıralım. Ne olacak bakalım. Birinci satırdan ikinci satırı çıkartıyorum. Burada çıkarma gibi yazmamışım. Şunu düzelteyim. Şöyle. Evet. Birinci satırdan üçü çıkartıyoruz. ikiyi çıkartıyoruz. bir, bir eksi sıfır, bir. bir eksi bir, sıfır. sıfır eksi sıfır, sıfır. bir eksi eksi bir, iki. bir eksi iki, eksi bir. Eksi bir, eksi eksi bir, sıfır. İkinci satır sıfır, bir, sıfır. Eksi bir, iki, eksi bir. Üçüncü satır sıfır, sıfır, bir, sıfır, eksi bir, bir. Ne yapmak istediğimizi hatırlayalım. Ne yapmaya çalışıyorduk? Burayı birim matrise çevirmeye çalışıyorduk ki bunu başardık. Burası da neye dönüşmüş olacaktı? A terse. Demek ki verilen matrisimizin tersi, A matrisinin tersi iki, eksi bir, sıfır, eksi bir, iki, eksi bir, sıfır, eksi bir, bir şeklinde olacakmış. Ben şimdi isterim ki, soru burada bitti. Ben şimdi isterim ki acaba bu doğru mu bir kontrol edebilsek. Nasıl ederiz? İki matrisi birbiriyle çarparak ederiz. Onu da şöyle yapacağım. Orijinal A matrisimi Kopyalayayım. Buraya getirdim. Biraz büyütebilirim. Ters matrisimi de alıyorum. Onu da buraya getiriyorum. Birlikte çarpma işlemiyle matris çarpmasını da tekrarlamış oluruz. Birlikte kontrol edelim. Şimdi bakınız, üçe üç iki matrisi çarparsak sonuçta yine üçe üç matris yapar. Şöyle yerlerini hazırlayayım. Beraber bakalım. Birinci satır, birinci sütunla şu rengi bir değiştirsem güzel olacak sanki. Birinci satır, birinci sütunla çarpılacak ve nereye yazılacak? Birinci satır, birinci sütuna. Beraber yapalım. bir kere iki, iki, bir kere eksi bir, eksi bir, iki eksi bir, bir, bir kere sıfır, sıfır. Hepsinin toplamı bir yaptı. Beklentimiz dahilinde. Çünkü buranın birim matrisi çıkmasını istiyoruz. Eğer bu A ise, bu da A'nın tersi matrisi ise, burada biraz kalemim azizlik yapıyor şu an. Umarım çalışır. A'nın tersi matrisi ise buranın da ne olmasını bekleriz? Birim matrisi olmasını bekleriz. Devam edelim. bir, bir, bir ile eksi bir, iki, eksi biri çarpalım. bir kere eksi bir, eksi bir, bir kere iki, iki, bir kere eksi bir, eksi bir. Hepsinin toplamı sıfır. İyi gidiyor. Şimdi birinci satır üçüncü sütunu çarpıyoruz. bir kere sıfır, sıfır, bir kere eksi bir, eksi bir, bir kere bir, bir. Burası da sıfır yaptı. Güzel. İkinci satıra geçtim. İkinci satırla birinci sütunu çarpıyorum. bir kere iki, iki, iki kere eksi bir, eksi iki. Burası sıfır yaptı. bir kere eksi bir, eksi bir, iki kere iki, dört, iki kere eksi bir, eksi iki. dört eksi iki eksi birden burası da bir yaptı. Az daha yapmayacak sandım ama çıktı. Birinci, ikinci satır üçüncü sütun çarpımı sıfır, eksi iki ve artı ikiden burası da sıfır yaptı. iki, eksi iki ve sıfır. Biraz hızlı gidiyorum şu an ama şu, kısaca şöyle göstereyim ne yaptığımı. Birinci satıra, üçüncü satırı alıyorum. Birinci sütuna çarpıyorum. Bu elemanla bu elemanı, bu elemanla bu elemanı, bu elemanla da bu elemanı çarpıyorum ve bütün bu çarpımların sonuçlarını topluyorum. İkinci satır, ikinci sütun. Buraya yazacağım. Üçüncü satır, ikinci sütun. bir kere eksi bir, eksi bir, iki kere iki, dört, üç yaptık. üç de çıktı burada, sıfır kaldı. Ve son olarak sıfır, eksi iki ve artı üçten dolayı bir oldu. Demek ki işlem de tamam. Matrisimizin tersi bu şekilde ne yapılabiliyormuş? Bulunabiliyormuş değerli arkadaşlar.